Anadolu'nun gür sesi. O sesiyle, duruşuyla, isyanıyla bir neslin yüreğine dokunan adam. 29 Aralık 1950'de Gaziantep'te dünyaya geldiğinde kim bilebilirdi ki bu küçük bebek bir gün milyonların sesi olacak. Edip Akbayram kimdir? Bu tarz içeriklerin devamı için Kimoloji kanalına abone olmayı unutmayın. Daha 9 aylıkken çocuk felcine yakalandı. Çocukluğu bu hastalıkla mücadele ederek geçti. Ancak bu mücadele onun içindeki inadın, direnmenin ve umudun ilk tohumu oldu. O küçük yaşlarda müziğe tutundu. Harçlıklarını biriktirip pop müzik konserlerine giden, eve dönünce aynanın karşısında sanatçıları taklit eden bir çocuktu Edip. Belki de o aynanın karşısında bir gün kendi sahnesinin provasını yapıyordu. Ve öyle de oldu. Henüz çocuk yaşta kendi küçük orkestrasını kurdu. Evlerinin yakınındaki bir düğün salonunda amatör olarak sahne aldı. Müziğe duyduğu bu derin tutku onu hep bir adım öteye taşıdı. Lise yıllarında arkadaşlarıyla kurduğu orkestrayla Pir Sultan Abdal, Karacaoğlan gibi halk ozanlarının eserlerini modern bir anlayışla seslendirdiler. Edip Akbayram, o yıllarda halk müziğiyle batı müziğini harmanlayan bir yolun taşlarını döşüyordu. Ve ilk 45'liğini de o dönemde kaydetti. Kendim ettim, kendim buldum. Gaziantep'te kurduğu Siyah Örümcekler grubuyla kaydedilen bu plak, onun profesyonel müzik serüveninin ilk adımıydı. Liseden sonra yolu Adana'ya düştü. Kurduğu orkestra ile Adana'daki Beyaz Saray Gazinosu'nda sahneye çıktı. İlk profesyonel sahne deneyimini burada yaşadı. Fakat aklının bir köşesinde başka bir hayal vardı: Doktor olmak. 1968'de İstanbul'a giderek üniversite sınavına girdi ve diş hekimliği bölümünü kazandı. Ancak müzik, o derin ses, kalbinin ta içinden gelen çağrı galip geldi. Eğitimini yarıda bıraktı ve benim yolum müzik dedi. 1970'lerin başında Türkiye'de Anadolu pop ve rock akımı yükselişteydi. Edip Akbayram da bu yeni akımın içinde yıldızı parlayan genç sanatçılardan biri oldu. 1971'de katıldığı Altın Mikrofon yarışması onun kaderini değiştirdi. Aşık Veysel'in şiirinden bestelediği Kükredi Çimenler ile birincilik kazandı. O günden sonra sahnenin ışıkları onun üstündeydi. 1974'te kurduğu Dostlar Orkestrası ile halk müziği ezgilerini rock ve batı müziği öğeleriyle harmanladı. Kara Kuzu, Deniz Üstü Köpürür, Garip gibi 45'lik plakları ödüller kazandı. Şarkıları dillerden düşmedi. Ama asıl damgasını vurduğu şarkılar Aldırma Gönül ve Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz oldu. Satış rekorları kıran bu eserler ona altın plak kazandırdı. Onun müziği sadece eğlendiren değil, düşündüren, sorgulatan, umut veren bir müzikti. Şarkıları meydanlarda, mahpus damlarında, işçi grevlerinde birer marşa dönüştü. Edip Akbayram özellikle gençlik ve sol görüşlü çevrelerin sesi oldu.
Kariyeri boyunca 1974'te kendi adını taşıyan ilk albümünden başlayarak Nice Yıllara Gülüm, Aldırma Gönül, Güzel Günler Göreceğiz, Dün ve Bugün, Senden Haber Yok gibi birçok albüm çıkardı. 1994'te yayımladığı Türküler Yanmaz albümü, Sivas katliamında hayatını kaybedenlere ithaf edildi ve geniş kitlelere ulaştı. Aşık Mahzuni Şerif, Sabahattin Ali, Nazım Hikmet gibi isimlerin eserlerini cesurca seslendirdi. Anadolu'nun sesi, halkın nefesi oldu. Ama bu yol kolay değildi. Özellikle 12 Eylül 1980 darbesinden sonra Edip Akbayram sakıncalı ilan edildi. TRT'de şarkıları yasaklandı. Konserleri iptal edildi. O günleri yıllar sonra şöyle anlatacaktı. Kimse bana iş vermedi. Eşim Ayten Hanım'ın bileziklerini, alyanslarını sattık ama ben boyun eğmedim. Müzik piyasası arabeske yönelirken ona da sen de arabesk söyle denildi. Büyük meblağlar teklif edildi. Ama Edip Akbayram inandığı yoldan sapmadı ve pes etmedi. 1990'larda yeni albümlerle geri döndü. Eski inancı yeni şarkılarla buluştu. Sahneye her çıktığında coşku, umut ve dayanışma taşıdı. Konserlerinde genç hayranları ona hep aynı şeyi söyledi. Edip abi, ne olur hep böyle kal. Ve o gerçekten hep öyle kaldı. Sesi, o gür, derinden gelen, yürekten yükselen sesi sahnelerde yankılandı. Şarkılarına binlerce kişi aynı anda eşlik etti. Özellikle Aldırma Gönül, kitlelerin hep bir ağızdan söylediği, gözyaşlarıyla ve umutla yankılanan bir ilahiydi adeta. Konserleri sadece müzik değil, bir dayanışma, bir ortak kalp atışıydı. Sahnedeki duruşu, gülüşü, seyirciyle kurduğu sıcak bağ, hepsi onu izleyenlere neşe ve cesaret aşılıyordu. Özel hayatında ise mütevazi, dengeli, sevgi dolu bir insandı. 1979'da seramik sanatçısı Ayten Akbayram'la evlendi. 46 yıl süren bu evlilikten Ozan ve Türkü adında iki çocukları dünyaya geldi. Çocuklarına verdiği isimler bile onun kültürel kimliğinin bir yansımasıydı. Türkü Akbayram babasının izinden giderek müziğe yöneldi. Babasıyla sahnede yıllarca düet yaptı. Edip Akbayram, halkın sanatçısıydı. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, Aldırma Gönül gibi şarkıları, özgürlüğün ve direnişin marşları oldu. Onun müziği kuşaklar boyunca gençlerin, emekçilerin, ezilenlerin sesi olmaya devam etti. Cem Karaca, Selda Bağcan gibi isimlerle birlikte Türkiye'nin toplumsal hafızasına damgasını vurdu. Ve sonra 2025 yılı. Sağlık sorunları, hastane odaları. 9 Ocak'ta hastaneye kaldırıldı. 53 gün süren tedavi. Ve 2 Mart 2025'te 74 yaşında hayata veda etti. Haberi duyan milyonlar onun ardından gözyaşı döktü. Kültür Bakanlığı unutulmaz yorumları ve güçlü sesiyle hafızalara kazındı dedi. 4 Mart 2025'te Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda düzenlenen anma töreninde ailesi, dostları, sanatçı arkadaşları ve binlerce hayranı onu son yolculuğuna uğurladı.
Teşvikiye Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından halkının omuzlarında Karacaahmet Mezarlığı'na taşındı. Ve ardından binlerce paylaşım, binlerce anı, binlerce şarkı. Edip Akbayram'ın sesi hala radyolarda, meydanlarda, kulaklarımızda yankılanıyor. Ve hep aynı dilek yankılanıyor ardında. Edip abi ne olur hep böyle kal. Ve o gerçekten hep öyle kaldı. Duruşuyla, sesiyle halkın kalbinde.